2009'da göreve geldiğimizde önemli bir hayalimiz vardı. Antalya'da doğal gazı kullanan ilk ilçenin Kepez ilçesi olmasını istemiştik. Çalıştık, gayret ettik ve bunu başardık. 2009 kışını ve ondan önceki yılların kışlarını hatırlayanlar bilecektir. Antalya'nın en önemli sorunlarından birisi de hava kirliliğiydi. Göreve geldiğim yıl 2009'da çok iyi hatırlıyorum. Belediye başkanlığı makamında bile o hava kirliliğinden etkilenirdik. Akşamları makamdan çıkarken belediye binasının merdivenlerinde burnumuzu yakan baca dumanlarıyla karşılaşırdık. Ama şimdi doğalgaz kullanımının özellikle Kepez'de yaygınlaşmasıyla, tabii ki Antalya'nın diğer ilçelerinin de bu kervana katılmasıyla, yani Antalya'da doğalgaz kullanımının yaygınlaşmasıyla kışlar daha temiz hava şartlarının yaşandığı mevsimler oluyor. Bu açıdan çevreci bir enerji olan doğalgazın yaygınlaşması da bizim için çok önemli.